Var, kafasına gelecek bir şey olur. Biz kendi derdimizi bıraktık, maçı bıraktık. Biz inanın o şeylerin, uçuşan şeylerin arasında kendi e, canlarımızı oradan çıkarmaya çalışıyoruz. Kenarlara çekmeye. Zaten görünüyordu. Hepsini pota arkasına aldık yani. Böyle çok kötü bir durumdu yani.
Sizlere, sizlere de saldırmışlar, sporculara da.
Bizlere saldırmadılar. Öyle bir durum yok. Şimdi o kendi aralarında bir şey vardı. Şimdi basında da biz okuyoruz, gördük de böyle çok yanlış şeyler yazılmış. Şimdi bizlere saldırdılar, bizlere vurdular, darp ettiler, e, sandalyelerimiz kırıldı falan filan diye. Ama biz, bize bir şey yok. Kırılan sandalyeler de işte bizim bizden sonraki bir e, maçımız, maç daha vardı.
Maçın.
Başka bir takımın maçı vardı. Onların sandalyeleri ama işte orada tam soyunma odalarının önünde olduğu için o sandalyeler de orada genelde duruyor. İşte o arada onlar da herhalde ya işte zarar gördü herhalde.
Kırılma değil de daha çok kirlenme gibi, tüplerin patladığı için yani.
Çünkü o çünkü bütün kargaşa orada oldu. Tüpler sıkılmış o şeyde karanlık karambolde herhalde kullanmışlar falan yani.
Evet İsmail, sen
Yani maçın başında biz ısınmaya çıktığımızda ilk o olay ateşlendi. Ee, iki tane yani genç taraftar e, Galatasaray her zamanki peşindeyiz pankartını indirdiler.
Beşiktaş'ta Galatasaray pankartı dedi.
Evet.
İki tarafında seyircisi var değil mi maçta başta?
Var ama Galatasaray seyircisi oldukça azınlıktaydı biz ev sahibi olmamıza rağmen.
Beşiktaş daha fazlaydı.
Evet.
Evet.
Olay zaten Beşiktaş seyircisinin gelmesinden çıkıyor. Yani Galatasaray taraftarları Beşiktaş seyircisinin gelmemesi gerektiğini e, orada iddia ediyorlar. Beşiktaş seyircisi girdikten sonra e, dışarıdan gelen Galatasaray seyircileri sonucunda olay patlak veriyor. Yani zaten e, Galatasaray
Normal bizim kemikleşmiş seyircimiz zaten tribünde yerine hiç şeyini bozmadan maçı seyreder.
Evet.
Bizim kendi kemikleşmiş bir seyirci kitlemiz var hepimizin. Yani gelmediği...
Anladığım kadarıyla Beşiktaşlılar gelince Galatasaraylılar da kendi huliganlarını çağırdılar galiba.
Ya onu biz maç başlamıştı artık, o, o kadarını bilmiyoruz ama yani yaşamaması gereken olaylardı. Yani şu anda görüntülerde de izliyoruz.
Çok çirkin yani.
Yani hayatımda herhalde bir daha böyle bir şey yaşayamam. Ve bir birçok yurt dışı da kanallara da her yerde çıktı.
Hayır, hayır.
Ülkemiz için hiç iyi olmadı.
İlk defa mı oluyor böyle bir şey bir maçta?
Ama ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi bu bizim engelli maçları diye falan konuşuluyor ya sürekli böyle. Aslında bizimki, bizim yaptığımız ciddi bir performans sporu yani.
Ağır performans sporu hem de.
Spor yani gerçekten yani. Şimdi izlemeyen insanlar düşünüyor şimdi ya engelliler spor yapıyor şimdi aman falan bir ajitasyon böyle bir düşünüyorlar yani. Ama gelip izlediklerinde gerçekten işte görüyorsunuz yani bir spor müsabakası gibi taraftarlar da öyle e, girdi yani bu işin içine.
Gibi değil zaten bir spor müsabakası yani.
Gibi işte yani spor müsabakası zaten ya ama şimdi konuşulanlara baktığın zaman engellilerde niye böyle oluyor? Engel ya engelliler de spor yapıyor. Bu da bir spor.
Orada bir rekabet var.
Bunun e, tabii ki şimdi isim de Galatasaray Beşiktaş olunca e, ne derler hani e, kolasına bile olsa olaylar çıkar, bir şeyler olur derler. O zaman bunun emniyetini şeyini alacaksınız yani.
Yok muydu gerekli yeterli güvenlik?
Ya çok azdı, polisler çok azdı.
Maç başlamadan önce yani ben benim gördüğüm beş veya beş veya altı tane polis vardı.
Ben görmedim bile yani doğru dürüst yani.
Ondan sonrasında çoğaldı tabii ama olaylar.
Bu ilk, ilk olaydan sonra, bu pankart olayından sonra polis sayısı çoğaldı. Ondan sonra zaten maç başlatıldı. Polislerin gelmesi beklendi. Ama defalarca <clears throat> Serhat İncesu maçın başlamaması gerektiğini söyledi.
İşte bence orada bile
Çünkü yeterli tedbirlerin alınmadığı farkındaydı.
işte bence orada bile gene işte engelli sporu ne olacak
Ne
Ne olacak?
diye
olacak?
Burada olay mı çıkar diye düşünmüşlerdi.
düşündüler garanti. Yani o, o ondan oldu yani.
Tamamen intikam duygusuyla hareket ettiler.
Kim intikam sergiler, taraftarlar mı?
İ- iki tarafta yani o ona el hareketi yaptığı için işte koridorda buluştular. Buluşmaya çalıştılar.
İntikam değil. Yani şimdi birkaç gündür de soruyorlar böyle suçlu arıyormuş gibi.
Aynen.
Ya bir taraftar kavgasında bir suçlu aranmaz ki. Futbol maçlarında da oluyor bu. O zaman bunun suçluyu kim suçlu? Suçlu diye bir şey yok. Taraftar yani birbirleriyle atıştılar, takıştılar. Oldu yani bir şeyler oldu yani. Bilemiyoruz, biz sahadaydık yani.
Futbol maçlarında sporcular kendi arasında elektriklenme oluyor. Bahaneleri her zaman o oluyor.
Sandalyeler sandalyelere gösteriyor işte yani.
Abi şunu yapan şimdi beş, on dört kişi falan alınmış herhalde içeri.
Orada bir şey olmuyor. Evet.
Yani şimdi bu on dört kişi de koskoca camiayı da kötüleyemeyiz yani.
Yok, bunu, bunlar bizim sandalyeler.
Bizim bizim taraftarlarımız, biz çok Beşiktaş Galatasaray maçı oynadık. Bizim taraftarlarımız bizim yenildiğimiz maçta bizi de çağırdılar tribüne. Galatasaraylı oyuncuları da çağırdılar, alkışladılar, gönderdiler. Keza Galatasaraylı taraftarlar da aynen öyle.
Görüntüleri de var, internette de bulabilirsiniz.
Vallahi biraz şunu söyleyeyim yani e, bunu, bu işi küçümsememek lazım. Yani on dört kişi, yirmi dört kişi, elli dört kişi. Yani birilerinin bu işten ağır ceza alması lazım. Böyle kulüplerin falan değil. Yani çünkü kulübün de bir suçu yok. Kulüp de bu olaylar olsun istemiyor. Bir grup serseri girip orada bunları yapıyor.
Kulübün suçu yok.
Bunlar ağır ceza olacak ki bir daha sefer böyle elini kaldırıp da sahaya bir şey açacak olan ya bir dakika benden önceki yirmi yıla mahkum olmuştu diye düşünecek.
Ya evet.
Ama maalesef hiç kimse ağır bir ceza almayacak.
Ama hiç böyle bir şey olmuyor yani işte abuk sabuk böyle üç yılla falan yargılanıyorlar. O da zaten sekiz ay mahkumiyet oluyor. O da tecil ediyorlar. Hop çekip gidiyor. Adam bir daha. Birisi girip bundan dolayı on beş yıl yatsa diyecekler tamam.
Bir korkacak tabii.
O şişeyi kaldıran bir dakika ya ben ne yapıyorum diyecek. Aklına gelecek. Ben içeri girerim çoluk çocuk bilmem ne. Yanlış düşünüyorum.
Çok doğru.
Evet Yavuz abi. Sen de Türkiye'de e, engellilerin e, sporuna en fazla gönül veren, en fazla destek veren, e, bu işin e, neredeyse hayatını vakfeden adamsın. Sen bu görüntülerinden sonra ne düşündün? Bugüne kadarki çabalarının yanlış olduğunu mu, çöpe gittiğini, ne, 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 ne hissettin sen burada?
Yok, öyle bir şey düşünmedim Fatih. Çünkü yani benim için engelli sporu ile engelsiz sporu arasında fark yok. Ülkemizdeki eğitim seviyesinin bu konuda çok düşük olması dolayısıyla profesörler bile, birazdan bahsedeceğim, e, hala daha bunları sakatın sporu diyorlar. Merkez Danışma Kurulu üyeleri var Ankara'da, vardı en azından. Ya zamanında ödül yönetmeliğini tartışırken, şimdi rahmetli oldu, nur içinde yatsın. Ya bunların da sporu mu olur, bunlar sakat, dandik lafını yüzüme karşı etmiştir. Ama ben senin konuşmaya başladığın andaki bir sözünü belki biraz e, farklı yorumlamak istiyorum. Bunlar hayvan dedin. Bu işi yapanlar. Bunlar hayvan olamaz. Bunlara hayvan demek hayvana hakarettir.
Hakaret, doğru.
Biz de gidiyoruz Afrika'da gece gündüz ben o aslan yavrularıyla falan beraberim. Ben bunlara hayvan dersem o hayvanların yüzüne bakamam Fatih. Bu insanlık dışı bir şey. Engelli sporu olduğu için değil. Fener maçında da olur, Beşiktaş'ta da olur, futbolda da. En son haberi biliyor musun? Bugün on dört kişi tutup e, alınan şeyi serbest bıraktılar.
Serbest bırakılmış.
Böyle bir şey olabilir mi?
Belliydi zaten.
O zaman emniyet diyorlar. Emniyetin burada hatası var. Bugün dediği gibi Beşiktaş'ta Galatasaray gazozuna maç yapsa bir olay çıkacak. Sen bunun önlemini baştan alsana. Ondan sonra oradaki başkomiser hakemin odasına giriyor maçtan sonra, ya kusura bakmayın diyor. Nasıl bir şey bu? Sonra biz diyoruz ki şey yapacağız. Orada bir yangın çıksaydı. Hadi onun protezleri var. Seke seke gidip yürü gider.
Yürü gider.
Orası gidecek dışarıya.
Ben daha önce kaçardım ya.
<laughs> diğer diğer tekerlek sandalyesi bağım, bağımlısı olan sporcular nasıl çıkacaklardı?
Çoluk çocuk.
Çoluk çocuk. Yani bunlara, buna devletin el koyması lazım. Benim bütün üzerinde durduğum o. Bunun burada Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın taraftarlarının olmaz.
Yavuz abi şimdi sporda şiddetin önlenmesine ilişkin bir kanun var. altı bin iki yüz yirmi iki sayılı kanun. Şimdi bu kanun sadece şike suçuna değil ki, bu böyle şike kanunu gibi algılanıyor Türkiye'de. Halbuki bu asıl sporda şiddetin önlenmesine dair kanun ve ağır ceza içeriyor. Bunlar uygulanamıyor mu?
Daha yönetmeliği bitmedi. Yönetmeliği mi? Daha iyi bilirsiniz ama.
Yok, yönetmelikle ilgili sıkıntılar da var da e, aslında asıl sıkıntı farklı. Yine şike olayıyla bağlantılı bir şekilde ama altmış iki yirmi iki sayılı yasa ilk çıktığında aslında temel unsuru şike kanunu falan değil.
Değil.
Taraftar şiddetinin önlenmesine ilişkin.
Şiddetine karşı tabii.
O dönem hatırlarsınız e, ciddi olaylar olmaya başlamıştı. Bursaspor Beşiktaş maçlarında hatta taraftarlar bıçaklanmıştı falan. Bu olaylar üzerine bu kanun hızlandırılarak çıkartılmıştı.
Tribünde adam öldü. İnönü Stadı'nda tribünde adam vuruldu.
Ve gerçekten ciddi yaptırımlar içeriyordu. Yani e, iki yıldan beş yıla kadar hapis cezaları falan içeriyordu.
Evet.
Nitekim ilk uygulaması da Bursaspor Beşiktaş maçı oldu. Hatırlarsınız Bursa'da Beşiktaş takımı şeye dahi giremedi, şehre dahi giremedi ve spor tarihinde bir ilk olarak kırk beş taraftar tutuklandı.
Büyük olaylar çıktı. Maçı yapan oynamadı.
İlk defa. Ve bu gerçekten taraftarlar üzerinde büyük bir şok etkisi yarattı. Sadece taraftarlar değil, uygulayıcılar üzerinde de çok ciddi bir psikolojik e, güven duygusu getirdi. Nitekim altı bin iki yüz yirmi ikiden önce de bir şiddet yasası vardı.
Vardı.
beş bin yüz kırk ama kimse uygulamamıştı yasayı. Hiç kimse uygulamıyordu. Şimdi siz istediğiniz kadar e, yasa çıkartın, uygulanmadıktan sonra hiçbir anlamı yok doğal olarak. Ve bu Bursaspor maçından sonra, Bursa Beşiktaş olaylarından sonra olaylarda çok ciddi bir düşüş yaşandı. Uzun süre e, hiçbir olay e, yaşanmadı ciddi şekilde ve polis çok daha cesur gitmeye başladı olayların üzerine. Çünkü tutuklamalar yaşıyor. O kırk beş tarafta üç ay tutuklu kaldı.
üç ay. Daha sonra da bir kısmı serbest kaldı falan. Fakat ne zaman ki e, bu şike olayları Türkiye'de gündeme geldi ve daha sonra şike ve teşvik primi yapanların cezalarının düşürülmesi amacıyla bir değişiklik gündeme geldi. Biliyorsunuz altmış iki elli dokuz sayılı yasa geçen sene bu dönemde bütçe kanunu sırasında çıkarıldı ve şikeye ve teşvik primi yapanların ceza düşürüldü.
Evet.
Ama o zaman neden anlaşılmaz bir şekilde ve kesinlikle bir hazırlık ve e, e, bilgilendirme yapılmadan taraftarlara verilen cezalarda da müthiş bir indirime gidildi. Mesela sahaya yasak madde sokan, yani mesela delici bir alet soktu diyelim. Buna da yardım iki yıldan beş yıla kadar yargılanırken bunun neden olduğu anlaşılmaz bir şekilde bir yıla düşürüldü. İşte e, sahaya e, şeyle giren taraftara bir yıldan üç yıla kadar hapis verilirken elli gün elli, adli para cezası. O da yirmi liradan işte e, bin lira falan para yapıyor. Yani müthiş bir indirime gidildi ve o tarihten bu yana her olayda, bakın bunun da en önemli şeyi e, göstergesi yine geçen sene oynanan Fenerbahçe e, Galatasaray maçıdır.
Tekrar tırmaşa geçti.
Daha sonra biliyorsunuz olayları.
Evet.
Ve bundan sonra kimse tutuklanamadı. Yani polis gözaltına alıyor, savcı doğal olarak, çünkü ceza paraya çevrilebilir sınırın altında veya para cezası olduğu için tutuklayamıyor e, mahkemeler.
Kanun yok. Kanuna göre.
O, o yüzden diyorum, bugün bana birkaç e, şeyde bağlanıp sordular mesela, işte on sekiz kişi gözaltı. Benden hepsi bırakılacak. Mecburen hiçbirinin tutuklanması mümkün değil.
Yani bu bir mecburiyet midir? Orada savcı yetkisini kullanamaz mı?
Yetki değil,
Kanun.
Kanun kesin yani.
kanunla bu, tabii siz para cezasını tutuklayamazsınız.
Yani en ağır cezayı verecek bile olsa tutukluğa gerekecek bir hal yok.
Ertelenebilir cezaları tutuklayamazsınız. Tutuklamanın sınırları zaten son yargı paketiyle ciddi şekilde daraltıldı. E şimdi ben şey demiyorum tabii, herkes tutuklansın, bütün taraftarlar hapse girsin, böyle bir durum yok ama topluluk suçlarında caydırıcılık çok önemli bir unsurdur.
Tabii.
Ben size bir olay anlatayım mesela. Şey, e, bugün ondan bin dört yüz altmış bir ile e, Urfa Spor arasında yapılan bir maç. Maç sırasında ciddi şiddet olayları oluyor ve polis çok ciddi bir şekilde taraftarın arasına girip iki kişiyi e, sahaya yabancı madde atmaktan dolayı alıyor. Ve sahanın bir ucundan bir ucuna kadar götürüyor, arkadan kelepçeleyip bütün sahaya şey yağıyor, e, koltuklar yağıyor.
Orada serbest bırakıyor.
İçeri gidiyorlar, savcı arıyorlar ve o iki kişi dönerek yeniden şey yapıyor.
Tekrar tribündeki yerden alıyor.
Şimdi bunu gören taraftarın